Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden World Soccer Champs videolarına da devam ediyoruz. Bilginiz olsun. Bunu son zamanlar videoların altına bayağı yazan arkadaşımız olduğu için ben sizlere çekmek istedim. İstanbulspor'la oynuyorduk biliyorsunuz. Ben size şöyle bir soru sormak istiyorum. İstanbulspor'la devam edelim mi? Baştan mı başlayalım arkadaşlar? Onları muhakkak yazın. Eğer baştan başla derseniz, e, isterseniz baştan da başlayabiliriz. Bakın burada benim sadece İstanbulspor'la oynadığım kariyer var. Başka da bir şey yok arkadaşlar. E, isterseniz baştan başlarız. Serkan Sarı ve e, Zerato diyor. yüz seksen milyon teklif var. yüz seksen milyonluk teklif var arkadaşlar Zerato'ya. Zerato kaç yaşındaydı? Hemen bakalım. Muhakkak sizden e, yorum bekliyorum arkadaşlar. Bakın herkesten. World Soccer Champs videolarının devamı gelsin diyorsanız da birer like atarsanız sevinirim. Abone olmadan izleyenler de abone olursa e, güzel olur arkadaşlar. Kaldığımız yerden ara ara, her zaman değil, ara ara World Soccer Champs'a da e, devam edeceğiz. Şimdi bu adamın yaşı neredeyse yirmi dokuz yaşındaymış. Zaten bunlar arkadaşlar oynasa oynasa e, otuz dört otuz beşe kadar falan oynuyor. E, otuzdan sonra da artık yani yüz seksen milyon teklif verirler mi bilmiyorum. Pazarlık yapın diyor. Pazarlık yapalım bakalım. yüz seksen değil de e, ne olur? yüz seksen yüz doksan desek ne olur? yüz doksan desek ne olur? Kabul eder mi acaba? Reddedildi. Çekilme kararı aldı. Siktiri git, çok da umurumdaydı. Allah Allah. Çekilme kararı almış. Olaya bak. yirmi dört yaşında Serkan Sarı'yı satmayacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Zerato'yu da satmayız. Çok da önemli değil yani. Yani Zerato'yu satsak e, kimi alacağız ki abi zaten? Zerato'nun geni kaçtı hemen bakalım. E, oyunu oynama oynamaya şeyi unutmuşum arkadaşlar. Takım yönetimine bilgi. Zerato doksan üç. Normalde kaç geni? doksan üç mü? Aynen doksan üç arkadaşlar. Ee, sağ kanat sol kanat oynuyor. Hemen bakıyoruz. Hemen bakıyoruz. Transferde <clears throat> doksan ve üstü herhangi bir adam var mı arkadaşlar? Bak gördünüz mü? Herhangi bir adam doksan üçlük, e, otuz yaşında. İki tane var. Yani Zerato ile hemen hemen aynı kapasitede. Pedri ve e, Wirtz arkadaşlar. E, Leverkusen'de ve Barcelona'da oynuyor bu adamlar. seksen beş milyon diyor. E, bunlar kanat da değil. Kanat olarak bakarsak sağ kanat yok zaten. E, sol kanat var. Onlar da Vinicius Junior ve Donnarumma. Onlar da otuz otuz dört yaşlarında arkadaşlar. E, yok yani. Anlatabiliyor muyum? Adam yok. Ha, satıp Ee, küsuratı ile aslında şeyi alabilirdik ama çok da önemli değil. Ee, istersek şöyle bir şey yapabiliriz. Mesela oyuna çıkalım mı? Oyundan çıkalım. Çıkıp geleyim bakayım bir. Çıkıp geldim ama yine de olmuyor arkadaşlar. Serkan Sarı duruyor sadece burada. Onu satmayacağız zaten. Onu kapıya koymuştuk. Neyse. E, Trabzonspor'lu Süper Kupa finali varmış arkadaşlar. Görüyorsunuz Süper Kupa finali. E, yani ben Türkiye'de e, Türkiye Ligi'ni kazandıydım herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani Süper Lig şampiyonu olmuştuk. E, bu da kupayı almış herhalde. Süper Kupayı. E, Türkiye Kupası'nı almış yani herhalde. Neyse çok önemli değil. Bakalım. Hadi devam et. Tamam, devam et hocam. Oyna diyelim. Ve Trabzonspor, İstanbulspor Süper Kupa finali ile arkadaşlar e, videomuza, maçımıza başlıyoruz. İyi oynayan kazansın diyelim. Tabii ki iyi oynayan e, kim olursa olsun kazanacak olan biz olmamız gerekiyor arkadaşlar. Süper Kupa önemli. Bu kadroyla Trabzon'u şimdiye kadar çoktan tokatlamamız gerekiyordu diyecektim. Zaten penaltı şu an. Sağa mı atayım, sola mı atayım? Sağa attım hadi. Mükemmel. Zerato. bir sıfır öndeyiz abi. Geç. Dakika otuz sekiz. iki sıfır için geliyoruz hocam. Tamam. Durdurduk topu. Dön abi şöyle. Dön biraz daha gel. Tamam, iki geldi. Albano. Valerio Albano arkadaşlar. Takımda kimler vardı var ya, onları da unuttum ya. Çok güzel genç transferler yapmıştım. Onları hatırlıyorum. Ama en sonki videoyu ne zaman izlediniz? beş ay önce mesela. üç ay önce. O zamandan beri oynamıyorum arkadaşlar. Şöyle bir vuruş gelir mi? Albano üç sıfır diyor. Trabzon'u elek yaptık abi. Kevgire çevirdik dakika altmışlarda. üç sıfır öndeyiz. Süper Kupa finalinde üç farklı öndeyiz arkadaşlar. Buralardan maçın dönmesi imkansız zaten artık biliyorsunuz. Ee, sol bek hadi bir, bir iki yalandan böyle bir oyuncu değiştirelim. Sağ bek değiştirelim. Abi benim takım da var ya. Ee, tamam çok süper değil ama gerçekten güzel takımımız var. Bak. Machado'yu mesela yedek bırakmışız yani o kadar. Ondan sonra kaleci süper. Hadi seni koyalım. Ama bu, bu şekilde bir oyuncu değiştirdik. dört tane taze kan. Gerek yoktu ama olsun. Adı konsun arkadaşlar ve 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 karşınızda şöyle göstereyim Süper Kupa arkadaşlar. Tebrikler, Süper Kupanı kazandın diyor. E tabii ki de yani. Bize de böyle bir başlangıç ee, yakışırdı arkadaşlar. iki yüz K aldı. Yönetim kurulu bu miktarla transfer bütçenizi arttırdı. Oğlum iki yüz K'ya ben ne alacağım lan? Adama ayakkabı alamayız iki yüz K'yla. Avrupa Süper Kupası finali Chelsea. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Avrupa Süper Kupası finali Chelsea.
Abi takımda yedek oyuncu da adam gibi yok fazla, baksanıza. Alban arkadaşlar kaç yaşındaymış bakın. yirmi iki yaşında bu adam. E, yetmiş beş gendi arkadaşlar. Görüyor musunuz? yirmi iki yaşında yetmiş beş gendi. E, şuraya koyalım. Machado'yu. <clears throat> Sol bek. Bunu koyalım. Ha, sol bek pardon. Pardon abi. O zaman şuraya koyalım arkadaşlar. Bu adam kaç yaşında? yirmi beş yaşında seksen dört gen bakın. yirmi beş yaşında seksen dört gen arkadaşlar. Ee, sağ bekimiz tamam. Defansımız tamam. Ee, forvet yok abi. Forvet yok. Biz en son sanki böyle bir forvet morvet bir şeyler alacaktık da alamadık mı? Öyle bir şeyler oldu sanki ya. He? Öyle bir şeyler oldu mu arkadaşlar? Chelsea'den önce, Chelsea maçından önce seksen ve üstü e, altı yüz kırk üç sonuç diyor ya. Pozisyon forvet diyelim hadi. doksan beşe indi. Yaş. Bir, oy-, bir oyuncu diyor. Kimmiş lan bu? Merak ettim. yirmi yaşında. Korea. Bunu alabilir miyiz ki? yirmi yaşında seksen gen. Hmm. Abi bu adamı kaça alırız ki ya? Bu adam böyle elli milyona bile gelmez. Ben size söyleyeyim. otuz milyon bir verelim bakalım. Gelmeyecek büyük ihtimalle. Gelirse güzel olur. Reddetti aynen. İkinci teklifimiz arkadaşlar. Ee, yani yirmi yaşında seksen gen. yirmi yaşında seksen gen abi. Ben bütün parayı bu adama vermem lazım. Ben size söyleyeyim. elli milyon veriyorum. Gelmeyecek elliye de. Aa, kabul etti. Harbiden kabul etti. Çok güzel. Vallahi çok güzel. Chelsea maçından önce abi süper bir transfer yapmış olduk. yirmi yaşında seksen gen ya. Tamam elli milyon para verdik ama otuza gelmedi. Yani otuz sekiz kırk çingen pazarlığı yapıp kaçırmak istemedim arkadaşlar. Bu adamı ben üç beş sene oynatsam yirmi beş yaşındayken bu seksen altı seksen yedi gen olur. elli milyon aldım ya. Bak yüz milyona satmazsam hiçbir şey bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. Albano transferi de yirmi iki yaşında, yirmi iki yaşında, yirmi iki yaşında. Bu adamı da güçlendiririz. Ee, sol kanat Axel Perot değil mi bu? Aynen. Hmm, Axel Perot otuz iki yaşında arkadaşlar. Bir sol kanat da bize gerekiyor. Bir şeyler yapacağız. Bir şeyler yapacağız. Ee, oyunda bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Bu adam peki orta saha oynuyor mu? Yok. Bu sağ bek oynuyor sadece. Stoper ve sol bek diyor. Bu zaten düşük. Bu oynamıyor. Tamam. Chelsea karşısında bakalım neler yapacağız. Ee, enerji basmadık. Enerji basmak gerekiyor mu? He? Enerji basmak gerekiyor mu? Kore'ye yorgun gelmiş. Neyse. Oyna bakalım abi. İyi oynayan kazansın. Süper Kupa finali Chelsea ile. Ben Chelsea'den daha güçlü kadromun olduğunu düşünüyorum. Ya da en kötü Chelsea ile hemen hemen aynı derecede bir kadrom vardır diye tahmin ediyorum. Kaleci Petit. Mükemmelsin. Petit değil mi kalecinin ismi? Abi yüzde altmış yetmişlerle Chelsea bastırıyor oynuyor. Mükemmel be. Mason Mount.
Ortayı geçiremedi. Yine Chelsea geliyor. Üçüncü kez. Bak bunu atamazsa ben atak yapacağım arkadaşlar. Direkten döndü, kaydık. Kapat kapat, güzel. Bak kaymasam var ya golü yediydik. Bu sefer ben gideyim abi. Tamam. Dakika otuz sekiz otuz yediler. Serato yakala onu. Abi şöyle havadan. Bomboş. Vur şöyle. Yeni transferimiz Korea. Mükemmel. Gelir gelmez Süper Kupa finalinde Avrupa Ligi, UEFA Şampiyonlar Ligi Süper Kupa finalinde bir sıfır öne geçiriyor arkadaşlar yeni transferimiz. Ve dakika kırk dokuzlar ikinci gol için geliyoruz. Bunu atıp rahatlamamız lazım. Hocam şöyle yapsak. Mükemmel be. iki sıfır oldu. Yeni transferimizin şovu devam ediyor arkadaşlar. Oo, üç için geliyoruz abi. Ne diyorsun? üç için geliyoruz. üçe at rahatla diyor. Hoca üçe at rahatla diyor. Şu adama pas. Ve boş kaleye yuvarla baba. O gelmeseydi hat-trick yaptın. Helal lan sana. Bak bu adam gelmeseydi kendim tek başıma vuracaktım. Ve ilk maçında yeni transferimiz Korea. seksen genlik yirmi yaşındaki çocuk hat-trick yapıyor arkadaşlar. Buraya havadan verelim hocam. Buraya havadan verelim hocam. Şöyle dön baba. Şuradan vur bakayım. Mükemmelsin oğlum be. dört sıfır. dört golün dördü de yeni transferimiz Kore'den geliyor arkadaşlar. Mükemmel. Bu adamı birazcık yetiştirirsek bunun şutlarından var ya alev çıkar ha. O Haaland Maaland Mbappe vuruyor. Ee, alev çıkıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz değil mi? Oo, direğe çarptı ve ağlara giriyor arkadaşlar top. Beşinci gol. Chelsea var ya. Delik deşik ediyoruz. Şampiyonlar Ligi Süper Kupa finalinde beş sıfır öndeyiz Chelsea karşısında. Artık bir kere de Chelsea gelsin yani. Yazık. Kaydık mükemmel. Kaleci mükemmel yerde, mükemmel pozisyonda. altı sıfır için geliyoruz arkadaşlar. altıncı gol için geliyoruz. Sokulduk. Hocam son harekette saçmaladık. O da beş sıfırın verdiği güven arkadaşlar. Evet, en azından bir şeref golü diyor Chelsea. Ama şeref golü meref golü attırmayacağız arkadaşlar. Mükemmelsin be Machado. beş sıfır kazanıyoruz. Süper Kupa, Avrupa Süper Kupası finalinde arkadaşlar. <clears throat> Görmüş olduğunuz gibi kupalarla başladık. üç milyon aldı diyor, arttırdı diyor. Tamam, güzel. üç milyon. Ee, sıradaki maçımız ne abi? Süper Lig diyor, Başakşehir. Ya ben bu maçlardan sonra Başakşehir maçını oynamam bile abi. Ben sana söyleyeyim yani. Oynamam.
Oynamazsan böyle berabere kalırsın. Ulan Chelsea'yi tokatladık. Geldik Başakşehir'le berabere kaldık ya. Takım yorgun tabi arkadaşlar. Galatasaray. Oo güzel. Galatasaray mücadelesi. Evet. Bu bir başlangıç olsun arkadaşlar. World Soccer Champs videoları daha uzun gelecek. En az yirmi beş dakika ve üzeri gelecek arkadaşlar. Bundan sonra Galatasaray mücadelesinde bırakalım. Bakalım Galatasaray mücadelesinde ne olacak? Sonraki bölümde bunu izleyebilirsiniz. Ee, yani İstanbulspor'la mı devam edelim? Yeni bir e, takım daha açalım arkadaşlar. Fenerbahçe kariyeri olur, Galatasaray olur, Beşiktaş olur. E, onlardan da e, yapabiliriz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Neler yapalım? Bununla mı devam edelim? Yeni mi açalım? E, yani yeni açarsak tabii direkt Galatasaray'dan, Fenerbahçe'den, Beşiktaş'tan başlayamayacağız. Alttan takımı çıkaracağız. Üste teklif geldiği takdirde gideceğiz ve teklif de geliyor zaten. E, yüzde doksan dokuz. Öyle mi yapalım? E, top sizde arkadaşlar. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. World Soccer Champs videolarının devamı gelsin diyorsanız yorumlara yazın ve like atın. Ben o şekilde anlarım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu P K içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu P K içerik burada, her biri özgün her biri bomba.